Can az olan var mı? Arka...
Arkada da mı vardı kanka?
Abi her oyun nasıl arkalanabiliyoruz biz ya?
Komedi mi?
Bak hele. Unutmayın ha.
Aa, adamın iki kişi benim sesimi duyuyor.
Abi en böyle tilt olduğum şey ne biliyor musun oyunda? Ulti basmış Neon.
Belem puşt gibim, ibne gibim bir şey yani.
Mehmet sen neredesin? Nerede? Sağda mı solda mı? Hangisi şu mu? Ama görev senin.
Üçü de tüp onlar değil mi adamlar? O line-up'a gidiyor olabilir Viper. Evet.
Üçü yerde. Bir düşman kaldı.
68, 68.
Abi 80 80 80.
Bela.
Nasıl ölmüyor o zaman? 68'e ben vurdum.
3 kere 3 kaç eder?
Ne dedim Fatma Kilas.
148 de diyordu o yüzden.
Mahmut. He orada R atsan adamı dün
Söndü.
Dur dur Mehmet. Bak şimdi B'ye rush geliyor. Ben de tak tak tamamen duygusal Mehmet.
İtibarda tasarruf olmaz. Herkese operatör vereceğim ben.
Hadi ya abi bir rush gelsin şuraya ya.
Yok. Bir kişi var, o da mid.
Arkadaş ben anlamıyorum ya. Buraya gelmesem takır takır rush aga buraya.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bir arkalamışım adamları.
Adam cümlesini bile tamamlayamadı yazık.
Ne dedi ki?
Dünyamıza
O dedi gitti.
Ben güzel yerde pusuydum adam. O yüzden salak gibi öldü.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Daha çok çalış.
Silah aldım. Helal lan.
Babanız geliyor, çekilin.
Sakin ol. Kaç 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 kaç.
Ayakta kalan son
Counter walk çıkan mı? Gerek yok mu?
Kızdım ama.
Abi yan yana durup neonu mu vursak?
Çok mantıklı. Nerede?
Nereden geliyor Memo?
Vurdum ben.
Hadi be. Hadi vurabildim mi onu?
Ayakta kalan son
Hayır.
Ultim var benim de, kaldım burada ya.
Adam kör olmadı mı sana?
Spectre 81 vuruyor Memo ya. Hani 4 vuruşta. Çok az vuruyor.
Ben de 50 vurdum da o adama.
Üçü yerde.
Sen ne ara kırdın 3 tane duvarı ya? Bir tanesini kırmamış gerçi.
Yandan geçmiş kanka bir tanesi.
Kanka aynen. Of. Abi bir Barışçı ile Vago vs atsanıza.
Kim var da?
Ya ben... Sen nereden oldun?
Bir düşman kaldı.
Bu sonuncu.
Hepsi yedi.
Biliyorum. Kaç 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 kaç.
Hepsi be.
Silindi. Spike B'de düştü.
İlerle Helal.
Bir düşman kaldı.
O da orada. Oha lan ne yapıyorsun lan Sage?
Bense bir dağ.
Kazanacağız dediyse kazanacağız.
Kazanacağız dedim. Emre Kuş abone olmuş. Emre hoş geldin. Ulan biz hala 530 kişiyiz. Buga mı girdi bu?
Bu hayat bir kuş
Bir baksanız ya. Ulan 5 kişi abone oldu, hala 530 kişiyiz.
Acaba sen mutlu ol diye abonelikten çıkıp çıkıp geri mi abone oluyorlar?
Hepsi burada.
Ya onu yapan bir kişi vardı Fatma, biliyor musun?
Evet,
Yayınlara gelmiyor şu sıra. <laughs> Biz niye hala 500 dedim, 499'a düştük. Bu S2 Emre 105 şey hatırlıyorum ben bu sana.
Kanka ben de.
Yazık bir de nasıl okudu lan.
Hı.
Yani diyor ki eğer birinci roundu kazandıysanız diyor, ikinci elde de kesinlikle diyor şey yapın diyor. Yani force'layın diyor.
Force'layın diyor. Çok mantıklı da o yüzden kanka. Ki Uğurcan ben mi bak.
Ben.
Dostum yolda.
Mahmutcan.
Senin için.
Teşekkürler.
Adam AWP'yi dodge'ladı. Biri arkadan rushlıyordu, ne oldu ona?
Spike A'da düştü.
Arkadan rushlayan yok şu anlık ya.
Yok mu?
Ya. İlk beni vuruyorlar ya.
Memo, Sage'in oku var galiba, tepedeydi.
Yapma.
Bariyer kuruldu. Görevin daha bitmedi. Kaçırdım. Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Korkuttum.
Selamun aleyküm. Rank ne? Rank Demir bir kardeşim, hoş geldin.
Mahmut.
Efendim?
Ha, tam çekebiliyormuşum.
Aynen çektim.
Tamam. Almaz.
Ortada düşman görüldü.
Orada jet var, dikkat edin.
Bir de ulti açmış, tık tık yapmaya çalışıyor ya. Aslında bir tık sakin olursanız arkaladım adamları.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Senin için.
Teşekkürler Mahmut.
Gerek kalmadı ya.
Girelim aya girelim.
Aynen.
Bakıcı büyük ihtimal arkalardan bir yerden gelecek ya. Hocam bak burada karşı savunmadayken en sevdiğim pusu yeri. Umarım arkadan gelir.
Neresi? Base.
Aynen, bu arada bir şey değil mi? Çok işe yarıyor orada pusmak.
Raçtere. Reyna.
Efendim?
Raçtre.
Hayatın Twitch şeyi var ya.
Mahmut.
Evet.
Ona baktım adam medeniyet.
Evet. Neyden rahatsız oldum onu anlamadım kanka.
Yok hayır, merak.
Dikkat dikkat.
Oğlum beni savunun. Pompalı göt.
Spike B'de.
Pompalıyı bizim adama.
Kal orada. Spike bende. Bariyer kuruldu.
Kur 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 kur.
Çok güzel pustum var ya. Gel bakalım.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi hakikaten Mahmut'un. Hilem varsa alırım. Tamam, gerek kalmadı.
Ben çok saçmaladım ya.
Bakı bana ver, ben B'den gideyim. Gideyim. Ver ver ver. Bak nerede? Sova sova. Sova.
Sova
Dur girem girem aya gel.
sen baskılara boyun eğme, verme Spike onları.
Kendisine şu saatten sonra günahımı bile vermem.
Ne oldu ya, ne yaptı gene o adam?
İki tur silah istedim. 9000 parası vardı, alıverme soksun 9000'e.
Dolduruyorum.
9000'in üstü yok Mahmut. Yani bir işine yaramayacak onun, anladın mı?
Sage heal var mı?
Yük kalmadı.
Yok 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 yok.
Tamam.
Korusanıza beni.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Gençler bir korusanız mı?
Adam arka rushladı, bizim base, bizim base adam öldü.
Tamam, bir tanesi arka, diğeri nerede?
Ya, bizim base'de hala bir kişi var. Biri de önünde Mehmet.
Kalan son oyun.
Önündeki öldü.
80.
Ultiyi açmadın mı?
Ulti aç birini vur.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
İkisi de sağda.
Bir düşman.
Bu da aşağıda aşağıda sağda.
Kaç kaç kaç. Eğim var. Kaç oradan. Kaç arkanda. Kaç. Adamlar odun sahip.
Rus bana motherfucker diyor.
Hatta bizim Mahmut da bizim adam.
Ben ona senin baban. CSGO kitlesiyle anlaşılabiliyor ya.
Karşı takım yemedi ama sen
CS'de Rajbi Rajbi diyor. Onun adı ha, Suka Suka Rajbi diyor. Bu kadar yani anlaşabiliyorsun adamlara.
Aynen Mahmut diyor ki Rajbi adamlar gelmiyor.
<laughs>
Sonra Mahmut adamlara küfrediyor.
Fatma bayağı izlemiş yayını bu arada.
Sonra baktı adamlar gelmiyor, sen A'ya dönelim diyor.
Geçit yok.
A'ya gidiyor. Çünkü adamlar A'da.
<laughs>
Görüş sağlıyorum. Buldum.
gelen var buraya. Da oraya keşke duvar kurmasa mıydınız ya?
Şoma sen öldün öldürdün Mehmet. Faruk hoş geldin.
Mahmut'un kutusunun diğer yanına baksana be. Bomba var mı? Yoksa patlattınız mı? Yeşil kutunun yanına da koysa oraya alırdı muhtemelen. O yüzden söyledim.
Aynen ha. Şuraya koysa.
Karşıları.
Eko kalkacak varsa Ghost var.
Kanka eko kalmayacağım. Hatta rushlayasım var ya şeyden, tünelden.
Burası.
Oğlum bizimkiler takır takır kaptılar lan. İkinci round çekmeye ben mantıklı deyince siz şey diyordunuz. İkinci round çekmek mantıklı değil diyordunuz. Bir tane e-sporcu
Sen benim ikinci round silah almadığım herhangi bir tur gösterir misin bana?
ya Mehmet diyordu. İkinci
Silahım olmuyordu kanka. Silahım olmuyordu mesela şu an olduğu gibi.
Bir tane e-sporcu ikinci round çekince nedense mantıklı oldu bir anda.
Evet.
Ya ben de diyordum aynısına.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Odin almış.
Neredeydi?
Memo Killjoy taretin orada, taretin orada.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Ne bu?
Bekle.
Ölsem de durmam.
Oo, adam Mahmut diyoruz, Reis Pros diyoruz. Adam oyun oynamıyor ya.
Neyse başlıyoruz ona.
Acık acık bir kışkırtayım da alalım şu oyunu ya.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Yok.
A boş güveneceksiniz. Koşun.
Abi Sage nasıl ultiye kafa attı?
A boşmuş. Mahmut A boşmuş, gel Spike sende.
Okey. Arkadan koşuyor adam, atladı aşağıya.
Sen koş.
Koş Mahmut sen koş koş koş.
Spike yerinde.
A'da düşman görüldü.
Ultim var.
Nerede o? Mehmet? Seni takip ettiğin adam.
Kankam Sova hala buradayız da. Döndüm ya.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Sage şurada bir yerdeydi Mahmut.
Zaman kazanmak için açtım ultiyi ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Savaş istiyorlarsa.